İzmir yarışları için idman pisti programıyla sizlerleyiz. Görüntüye gelen bir numaralı Ağa Dadaş isimli safkan Emrah Ayhan'la çalıştı. on iki Ağustos tarihinde piste çıktı bu safkan, altı yüzü otuz sekiz nokta iki, dört yüzü ise yirmi dört nokta ikilik bir galop sergiledi. bir numaralı Ağa Dadaş. iki numaralı King Winner Mertcan Akın'la piste çıkmıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta ikilik bir galop sergiledi görüntüdeki Doru Safkan. dört numarada Valiant King Murat Akalın'la çalıştı. on üç Ağustos tarihinde sprint yaptı. dört yüzü yirmi beş oldu yapmış olduğu sprintinde. beş numarada Şirinoğlu Onur Gökçe ile yedi Ağustos'ta bin dört yüzü bir otuz, binini bir sıfır iki, dört yüzü ise yirmi üç nokta yedilik bir galop sergiledi. altı numarada Yahya Han görüntüye geliyor. Dıştaki safkan Mahmut Savlı sekiz Ağustos tarihinde sekiz yüz elli beş dört yüz yirmi sekizlik bir galop sergiledi. İçinde de Engin Can isimli safkan vardı. yedi numarada The Mailman Oktay Kızıldaş idaresinde sekiz Ağustos'ta sekiz yüz elli buçuk, dört yüzü ise yirmi üç nokta ikilik bir galop sergiledi. bir numarada Cezmican Necati Darçın'la çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz kırk iki oldu, dört yüzü ise yirmi yedi buçuk. iki numarada Abjar Umut Barlık'la on iki Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu. üç numarada Baba Bütün görüntüye geldi. İçteki safkan dışında ise bütün fırtınası vardı. Ali Yıldız'la on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli beş nokta üç, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üçlük bir galop sergiledi. dört numarada Baba Ozan Zülfikar Kurt idaresinde sekiz Ağustos tarihinde sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta üçlük bir iş yaptı. beş numarada Boran Kırcenk görüntüye geliyor. İçte önde olan safkan Tuncay Altın Kılıç'la yedi Ağustos tarihinde binini bir on bir nokta iki, dört yüzü ise yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı.
altı numarada Karacalar Musa Kemal Ceylan'la on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli altı dört yüz yirmi yedilik bir galop yaptı. Görüntüdeki Kır Safkan. yedi numarada Miss Diva Alperen Oluk'la piste çıktı. on iki Ağustos'ta altı yüz kırk nokta üç dört yüz yirmi yedilik bir galop sergiledi. sekiz numarada Aslan'ın Kızı Harun Gürgen'le on iki Ağustos'ta altı yüz kırk altı dört yüzü ise otuz buçukluk bir galop yaptı. dokuz numarada Egeli Kız Rahmi Can Polat'la on iki Ağustos'ta altı yüz kırk bir nokta sekiz dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik bir iş sergiledi. Görüntüdeki Doru Safkan. on numarada Güneşhane görüntüye geliyor. İçteki safkan dışında ise Babam Benim vardı. Cuma Gönültaş'ta altı yüz kırk dört yüzü ise yirmi altı nokta dörtlük bir galop yaptı. on bir numarada Öncü Güzel Alperen Oluk'la çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz kırk nokta yedi oldu. dört yüzü ise yirmi yedi görüntüdeki Al Safkan'ın. bir numaralı Hard Float ekranda Onur Şevket İrtiş'le on iki Ağustos'ta altı yüz otuz yedi nokta sekiz dört yüzü ise yirmi beş nokta dörtlük bir galop sergiledi. iki numaralı Utku'nun kızı Ersin Gökçe ile çalıştı. on Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi altı oldu. Bu yapmış olduğu sprintinde. üç numarada Emperor Sion Onur Şevket İrtiş idaresinde altı Ağustos'ta çalışmıştı. altı yüz otuz sekiz oldu. dört yüz yirmi dört nokta yedi. dört numarada Han of the Sea Hüseyin Akyol'la on iki Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi beş oldu. beş numarada Mestan Efe Mürsel Kayış'le on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli nokta iki dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop sergiledi. sekiz numarada The Legend görüntüye geliyor. Selçuk Ay Yıldız'la on üç Ağustos'ta sprint yaptı. Safkan dört yüz yirmi üç buçuk oldu.
Bir numarada Babam Benim görüntüye geliyor. Bu safkan dıştaki isim, içinde ise Güneşhane vardı. Yemen Tunç'la on iki Ağustos'ta altı yüz kırk dört yüz yirmi altı nokta dörtlük bir galop yaptı. üç numarada Bütün Fırtınası dıştaki safkan, içinde ise Baba Bütün vardı. Cem Yılmaz da on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli beş nokta üç dört yüz yirmi sekiz nokta üçlük bir galop sergiledi. dört numarada Edlos Hüseyin Topsakal'la çalıştı. on iki Ağustos tarihinde sekiz yüz elli beş buçuk oldu, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz. beş numarada Gurur Veren Muharrem Ok idaresinde on iki Ağustos'ta altı yüz kırk dört dört yüz yirmi yedi buçukluk bir iş sergiledi. yedi numarada Uçan Dadaş en içteki safkandı. Mert Uyar'la on iki Ağustos'ta altı yüz kırk dört nokta iki dört yüz yirmi dokuz nokta dörtlük bir galop yaptı. Uçan Dadaş içteki safkan. sekiz numarada Ayça Hanım Hüseyin Topsakal'la çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz kırk bir nokta sekiz oldu, dört yüz yirmi yedi nokta üç. dokuz numarada Gökgülü Alaaddin Küründük idaresinde on iki Ağustos'ta sprint yaptı, dört yüz yirmi yedi buçuk oldu. on numaralı Hamra Emircan Avşar'la Bursa'da çalışmıştı. on iki Ağustos'ta sprint yaptı, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu bu yapmış olduğu sprintinde. on bir numarada Kırnıç Su Umut Barlık'la çalıştı. on iki Ağustos'ta yapmış olduğu sprint ekranda dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. on iki numarada Orçun'un kızı görüntüye geliyor. Dıştaki safkanın içinde Big Boss vardı. Halil Gül'le sekiz Ağustos'ta binini bir on nokta sekiz dört yüzü yirmi altı nokta dörtlük bir galop yaptı. bir numarada Efe Berk Baran Avşar'la Bursa'da çalıştı. on Ağustos'ta birini bir on üç nokta dört dört yüzü ise yirmi sekizlik bir galop sergiledi. iki numarada Ünal Amca görüntüye geliyor. İçteki safkandı. Hemen dışında ise Patron Ağa vardı. Musa Kemal Ceylan da on iki Ağustos'ta altı yüz kırk bir buçuk dört yüz yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı.
üç numarada Arbedaş Ali Yıldız idaresinde on iki Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. beş numarada Plevneli İsmail Kale ile on üç Ağustos'ta yapmış olduğu kenteri ile ekranda. yedi numarada Eymen Ağa Şahin Akduman'la Bursa'da çalıştı. on bir Ağustos'ta sekiz yüz elli altı oldu. dört yüzü ise yirmi yedi. sekiz numarada Cevahir Tay Oktay Kızıltaş'la yedi Ağustos'ta altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik bir galop yaptı. Görüntüdeki Al Safkan. dokuz numarada Karadere Alaaddin Küründük'le on iki Ağustos'ta altı yüz kırk üç buçuk, dört yüzü ise yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı Kır Safkan. on numarada Küçük Joker Arif Okan Pazar'la on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi altı buçukluk bir iş sergiledi. on bir numarada Ateş Adası görüntüye geliyor. Bu safkan dıştaydı. İçinde ise Cezmican vardı. Mürsel Kayış'la altı Ağustos'ta altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi yedi nokta altılık bir galop yaptı. on üç numarada Hürsev Alperen Oluk idaresinde on iki Ağustos'ta çalışmıştı. sekiz yüz elli altı nokta dört oldu. dört yüzü ise yirmi sekiz nokta dört. on altı numarada Cesur Ayak Ege Çamur'la altı Ağustos tarihinde altı yüz kırk bir nokta altı, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta ikilik bir galop yaptı. iki numarada Kaftan görüntüde Sezgin Işık'la Bursa'da çalıştı. sekiz Ağustos'ta sekiz yüz elli altı nokta sekiz oldu. dört yüzü yirmi sekiz nokta altı. üç numarada Atik Soylu görüntüye geldi. Arif Okan Pazar'la sekiz Ağustos'ta bin iki yüzü bir yirmi sekiz, binini bir on bir nokta iki, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekizlik bir galop yaptı. dört numarada Lokumoğlu Aytek Dülger'le Bursa pistinde çalıştı. on iki Ağustos'ta birini bir on iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekizlik bir iş sergiledi.
beş numarada Arslan Turbo Sefer Soysal'la çalıştı. on bir Ağustos tarihinde sekiz yüz elli altı oldu, dört yüz yirmi sekiz. altı numarada As Hünkar görüntüye geliyor. Hüseyin Topsakal'la bir Ağustos tarihinde birini bir on bir, dört yüz ise yirmi sekiz nokta üçlük bir galop yaptı. As Hünkar arkada kalan safkan. yedi numarada Haber Yolcusu Burak Koçoğulları ile on üç Ağustos'ta yapmış olduğu Kenteri ile ekranda. dokuz numarada Yaman Adam Cuma Akkılıç idaresinde on iki Ağustos'ta piste çıktı. altı yüz kırk bir nokta iki oldu. dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki. bir numarada Black Trouble Ersin Gökçe idaresinde on iki Ağustos'ta altı yüz otuz dokuz nokta dört, dört yüz ise yirmi altı nokta altılık bir iş sergiledi. iki numarada Cameron Ferdi Kabadayı ile on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. Cameron yapmış olduğu bu işi de ekranda. üç numarada Döker Boz Sefer Soysal'la çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz otuz yedi oldu Safkan'ın, dört yüzü ise yirmi üç buçuk. dört numarada Kızıl Aslan Zülfikar Kurt'la on üç Ağustos'ta yaptığı kenteri ile görüntüye geliyor. beş numarada Son Nokta Tuncay Altunkılıç'la on iki Ağustos'ta altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekizlik bir galop yaptı. altı numarada Baba Nasuhi Nasuh Aktaş'la on iki Ağustos'ta altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört buçukluk bir iş sergiledi. yedi numarada Doğu Bayazıt Fethullah Ferhan'la on iki Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz ise yirmi beş buçukluk bir galop yaptı. sekiz numarada Engin Can, içteki safkan dışında ise Yahya Han vardı. Zülfikar Kurt'la sekiz Ağustos'ta sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı Engin Can.
dokuz numarada Ekstra Rumuz görüntüde Melih Tezel'le on iki Ağustos'ta altı yüz otuz dört nokta altı, dört yüz yirmi iki nokta altılık bir iş sergiledi. on numarada Fairlike Tuncay Altun Kılıç idaresinde sekiz Ağustos'ta bin iki yüzü bir on sekiz nokta altı, binini bir sıfır dört nokta altı, dört yüzü yirmi beşlik bir galop yaptı. bir numarada Alas Hayvan görüntüde Burak Averbak'la on iki Ağustos'ta altı yüz kırk nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta üçlük bir galop yaptı görüntüdeki Al Safkan. iki numarada Can Ömer'im Aytek Dülger'le Bursa'da çalışmıştı. on iki Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. üç numarada Dengihat Mertcan Akın'la altı Ağustos'ta altı yüz kırk üç nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta üçlük bir iş sergiledi. dört numarada Efsane Kan görüntüde Güven Özdil'le çalıştı. Dışta izlediğimiz safkan içinde ise son Eylül vardı. sekiz Ağustos'ta binini bir on nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta dörtlük bir galop yaptı. beş numarada Kelemerli Bey Salih Ayçiçek'le Bursa'da çalışmıştı. on iki Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu yapmış olduğu bu sprintinde. altı numarada Sahip Han Mertcan Akın'la on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli beş buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta üçlük bir galop sergiledi Kır Safkan. yedi numarada Fırtına Güzeli ekranda Gökten Kayıp'la çalıştı. on iki Ağustos'ta sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta sekizlik bir galop sergiledi. dokuz numarada Kaya Esin Dorukan Palaur'la on iki Ağustos'ta altı yüz kırk buçuk, dört yüz yirmi altı nokta sekizlik bir iş yaptı. on numarada Özbey'in Gülü Mert Uyar'la on iki Ağustos'ta yapmış olduğu sprinti dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. on bir numarada Sıla Saliha ekranda Mert Uyar'la on Ağustos tarihinde binini bir on dört nokta iki, dört yüz yirmi dokuzluk bir galop yaptı.
bir numarada Tunç Star, Yemen Tunç idaresinde on iki Ağustos'ta altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi üç nokta yedilik bir galop yaptı. iki numarada Maya Hanım ekranda Ersin Gökçe ile çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı nokta yedilik bir galop yaptı. dört numarada Baş Daner görüntüde Fahrettin Ceylan'la on iki Ağustos tarihinde sekiz yüz elli, dört yüz yirmi dört nokta dörtlük bir galop yaptı. beş numarada Kupaj görüntüde Halil Gün'le on iki Ağustos'ta altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta ikilik bir iş sergiledi. altı numarada Mitra görüntüye geldi. Sinan Ülgen'le çalıştı Safkan. sekiz Ağustos tarihinde binini bir sıfır bir buçuk, dört yüz ise yirmi üç buçukluk bir galop yaptı. yedi numarada Cro-Magnon Burak Averbak'la on iki Ağustos'ta yapmış olduğu sprintiyle görüntüye geldi. dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu bu sprintinde. sekiz numarada Amazon Spirit Feyzullah Avcı ile çalıştı. on üç Ağustos'ta sprint yaptı. Safkan dört yüzü yirmi altı oldu bu yapmış olduğu sprintinde. dokuz numarada Atlas Gülü Erhan Ok'la çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi dört buçukluk bir galop yaptı Doru Safkan. on numarada Rio Yiğit Arslan'la on iki Ağustos'ta piste çıktı. altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzü ise yirmi dört nokta üçlük bir galop sergiledi. on iki numarada Beautiful House Mustafa Balık'la sekiz Ağustos'ta binini bir sıfır beş nokta beş, dört yüzü ise yirmi beş nokta ikilik bir iş yaptı Beautiful House. on dört numarada Def Nehir Feyzullah Avcı ile on iki Ağustos'ta piste çıkmıştı. altı yüz otuz yedi oldu. dört yüz ise yirmi dört nokta üçlük bir galop yaptı Al Safkan. on altı numarada Princess Burley görüntüye geldi. Emrah Ayhan'la on iki Ağustos'ta altı yüzü otuz yedi buçuk, dört yüzü ise yirmi beşlik bir galop yaptı görüntüdeki tay.
on yedi numaralı Deli Altay Barış Topçu ile çalıştı. on iki Ağustos'ta altı yüz otuz yedi oldu. dört yüzü ise yirmi dört nokta iki. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. on dört Ağustos Cumartesi günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda dokuz koşulu bir program var. İlk koşu saatler on yedi on beşe gösterdiğinde başlayacak. Aynı zamanda birinci altılı ganyan o koşuyla başlıyor. İkinci altılı ganyan ise dördüncü koşuyla birlikte saatler on dokuzu gösterdiğinde başlayacak. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.